Tabii önemli gündem başlıklarından bir tanesinin de Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı anti terör operasyonu olduğunu söylemiştik. Milliyet Gazetesi'nde de bu Bakü'den anti terör operasyonu olarak duyurulmuş. Azerbaycan ülkede anayasal düzeni yeniden sağlamak amacıyla Karabağ'da terörle mücadele operasyonu başlattı. Türkiye ve Rusya'nın bilgilendirildiği operasyonda altmıştan fazla mevzinin Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçtiği açıklandı. Bakü, bölgedeki Ermeni ayrılıkçı rejimin kendisini feshetmesi çağrısını da yaptı. Evet, gelin bir de sahaya gidelim değerli izleyenler. Neler oluyor? Ayrıntılarda neler var? Muhabir arkadaşımız Selim Toprak, kameraman arkadaşımız Mustafa Tunç'la birlikte bölgede haber nöbetinde, detaylarda Selim'de.
Evet, Azerbaycan ordusu Karabağ bölgesinde terör unsurlarını temizlemeyi sürdürüyor. Ee, anladığımız kadarıyla yapılan açıklamalardan e, şu anlaşılıyor. E, Azerbaycan ordusu hızlı ilerliyor. Terör unsurları hızla temizleniyor. Zira çok sayıda e, askeri hedefin imha edildiğine ilişkin Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan sürekli videolar paylaşılıyor, açıklamalar geliyor. E, İsterseniz son e, açıklamalarla başlayalım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, e, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la e, bir görüşme gerçekleştirdi. E, Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı'ndan buna ilişkin bir açıklama yapıldı. E, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Blinken'a da uzun süredir e, zaten Azerbaycan tarafının söylediği e, şeyleri iletti. E, Ülkemizin Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeni sakinlerinin temsilcilerini Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı yönetimi olarak e, yeniden entegrasyon konularını görüşmek üzere defalarca diyaloğa davet ettik. Ancak onlar kabul etmedi. E, yerel terörle mücadele tedbirleri devam ederken onları yeniden diyaloğa çağırıyoruz dedi İlham Aliyev. E, silahların bırakılması ve silahsızlandırılmanın sağlanması durumunda terörle mücadele tedbirleri durdurulacak. Sivillerin kesinlikle e, hedef alınmadığını da söyledi Aliyev. Tabii e, Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı'ndan e, buna yönelik dün e, akşam saatlerinde iki e, kere e, aynı paylaşım yapıldı. E, Yevlah'ta e, Karabağ'daki Ermenilerin temsilcileri görüşmeye çağrılmıştı. E, tabii e, şartlar belli. Azerbaycan e, bunu yeni söylemiyor. Çok uzun süreden beri e, tekrarlıyor. Bölgede, Karabağ bölgesinde bulunan yasa dışı e, silahlı Ermeni unsurlar ki bunların e, sayısının on binden fazla olduğu düşünülüyor. E, bunların silahsızlandırılması ve e, bölgeden tahliye edilmesini istiyor. Ayrıca bölgede bir sözde rejim konu, e, söz konusu. Hatırlanacağı üzere yaklaşık iki hafta önce bir sözde seçim yapılmıştı bölgede. E, Azerbaycan tarafının tepkisi büyüktü. Bu sözde Rejiminde bir an önce feshedilmesi isteniyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yine açıklamalar vardı. Yerel terörle mücadele tedbirleri ikinci gününde de başarıyla devam ediyor denildi. Tabii önemli bir açıklama daha vardı, onu da hatırlatayım. Dün akşam saatlerinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ilk defa operasyonun başlamasının ardından e, sosyal medya hesabından e, bir paylaşımda bulundu. Bu da Türkiye ile ilgiliydi. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, Türk halkına teşekkürlerini iletti e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. E, kısaca aktarayım. Aziz kardeşim, Birleşmiş Milletler'de konuşmanızda Azerbaycan'a verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum dedi Aliyev. Her zaman olduğu gibi bugün de kardeş Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır ve hak yolumuzda bize destek veriyor. Azerbaycan ve Türkiye iyi günde de kederli günde de daima birliktedir dedi ee, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Ee, bunun yanı sıra Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan tabii e, açıklamalar gelmeye devam ediyor. Çok sayıda video paylaşıldı. E, askeri hedeflerin e, tabii ki şu anda sadece vurulduğu belirtiliyor. Özellikle buna vurgu yapıyor Azerbaycan tarafı. Hem Savunma Bakanlığı hem Dışişleri Bakanlığı. Sivillerin e, zarar görmemesi için azami dikkat gösterildiği vurgulanıyor. E, her türlü yardım noktası oluşturulmuş durumda, tahliye koridorları oluşturulmuş durumda. Yüksek hassasiyetli, yüksek teknolojik silahlarla askeri hedeflerin nokta atışlarla vurulduğu belirtiliyor. Azerbaycan tarafı buna çok önem veriyor. E, bir yandan da e, Ermenistan'a bakalım isterseniz. Ermenistan tarafı da biraz karışık. E, dün gece saatlerinde Erivan'da protestolar vardı. Paşinyan yönetimi e, istifaya davet ediliyordu. Rus basınına yansıyan bazı şeyler vardı. E, Erivan'da bulunan Rus Büyükelçiliğin e, kuşatıldığı yönünde, e, Moskova'dan e, Büyükelçiliğin açılması için nota gittiği yönünde Rus basınına yansıyan haberler var. Şu anda Ermenistan'da da protestolar sürüyor.